Ve 12 Kolik'ten herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ve ne yapacağız? Hayatta kalacağız. Yani Minecraft'ta hayatta kalmanın tek yolu bu. Ne olacak ki? La iki tane odun kıracaksın bak şöyle. Hem zaten çok kolay. Odunu kıracaksın. Sonra da odun yapacaksın. Odundan da crafting table, crafting table'dan da balta, kılıç, kazma, kürek yapacaksın. Sonra da taş toplayacaksın. Taş devrine geçeceksin. Taş devrinden ise ne yapacaksın? Taş devrinden de ev yapacaksın. Sonra da ise ne yapacaksın? Tabii ki de demir yapacaksın. Sonra da ise demirden yani altına, altından elmasa, elmastan ise netherite. Evet. Netherite'dan da zümrüt kasacaksın. Sonra da blaze'miş, her neymiş onları yapacaksın. Bay yıkık portal başımıza gelsin de ayağımızın ta ucuna gelsin. Daha biz kazmayı buluruz, altın kazmayı. Sonra da elmas varsı da aldık mı? Altınlar kastık, elması aldık mı tamam. Neyse. Ben şimdi sizi uzatmadan ben yapayım işleri. Evet. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de crafting table'dan çubuk. Çubuk. Evet. Kılıç. Kürek. Ama olmadı. Tekrar. Kazma. Ve çapa. Çapa bize lazım olur. Baltayı unuttuk lan. Balta bize göre önemli. Yakında Doors videosunu da çekeceğim. Evet, şu anda alalım crafting table'ımızı. Ve de hadi yola koyulalım. Lay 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 lo. Ben küçük bir oduncuyum. Lıkı lıkı gezerim. Lay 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 lo.
Allah! Ama en azından istediğim ağaca geldim. Neyse. La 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 lom. Ben küçük bir oduncuyum. Lıkı lıkı gezerim. Ağaçların sapını sökerim. Sonra da odunları yaparım. Odunlardan kazma, kazmalardan taş, taşlardan da taş kazma, taş kazmalardan
Taş.
Taş kazmalardan demir.
Demir.
Evet, şimdi küremizi alalım ve de maden hayatına başlayalım. Hiç gelmedim lan ben buraya. Evet, bir şeyler alalım, sonra da kaçacağız. Abi kaz, sonra da kaç. Evet, bunlardan korkuyorum, bu işlerden. Yani kimlerden diyorsanız, eğer zombinin kızı çıkarsa sıçtık demektir. Yani yanmıyor. Efsanelerde olabilir, yani filmlerde olabilir diyorsunuz ama bazı insanlar da görebilir yani. Yani lan bu kömürler bitmiyor mu? Dünyada bitmeyen kömürler var lan. Bari bitmeyen demir olsa. Evet. İndiğimiz yeter bu kadar. Şimdi odunları ne çevireceğiz oduna. Şşş, sesi kız. Evet, şimdi kardeşim ise Doors oyununu oynuyor.
Roblox'ta.
Evet, sesini duydunuz. Bazı videolarımda vardı.
Büyülere gidiyorum. Kızlar.
Evet, susturduk sonunda. Eğer susmazsa döverim. Roblox'a gelip. Evet arkadaşlar, şimdi karnımız aç olduğu için şu taşları da alıp gideceğiz. Yani zombiye yakalanmak istemiyorum. Zombiye yakalanacağız ama şimdi ben zombilerden korkuyor değilim. İtiraf ettim ama o yalandı. Yalan itiraf. Yani aslında ben zombilerden korkar mıyım hiç? Daha benim dedem hem 18 yaşındayken hem 18 mi? Lan ne 18'i? Daha 95 yaşındayken 9 zombi öldürmüş. Aha boğulmuş. Aha öldü Hakkı.
Hayır ölmedim, dolaba girdim. Işıklar açılsın.
Evet.
Açılmazsa çıkmam.
Evet şimdi. Hakkı dikkat et. Diğer zombi geliyor.
Koşmam lazım.
Evet. Huş ağacı odunu. Bana göre güzel geliyor ya. Allah! Ne oluyor lan?
Oyundan çıktım. Başka bir oyuna gireceğim.
Evet şimdi biraz sinirlendim. Ve de cuk diye oturacağız. Allah. O bölgede iskelet varmış. Bilmiyordum. Ve cukus. Cuk diye oturduk. Eyvah akşam.
Akşama kadar
Lan akşam oluyor akşam. Hemen yüksek bir kule bulup. Eyvah zombi var. Kaç kaç. Allah zombi ordusu lan. Sıçtık biz. Kış kış. Dur bir saniye. Envanterime bir şey düştü. Envanterimde bir şey var. Evet arkadaşlar şimdi yükseğe çıkacağız.
Yani zombiler var, iskeletler var. Şimdi onlar bizim anamızı beller. Yani sıçarız. Ve şimdi bölge yapacağım. O bölgede ne olacak? Tabii ki sığınak. Evet, şimdi burada kalabiliriz. Yani hayatta olabiliriz. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Evet, şu anda biliyorsunuz ki zombiler var. Ne yapıyorsunuz? Yani şimdi ise hile yaparak yapardım ama ben yapabiliyor muyum? Yok. Hile yaparak yapabilirdim ama şu anda bir canım var.
Canım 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 canım.
Eyvah, creeper var lan. Bölgeyi genişlet. Az kalsın sıçıyorduk. Yani yandık. Yani iskelet varsa dünyada. Taşımız da bitti. Hadi yallah. Bu bölgede kalalım ya. Ben crafting table'ımı koyup bir şeyler yapacağım. Odunlarım da gitti. Neyse, biraz daha odun koyarız. Sus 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 sus. Evet, şimdi merdiven yaparız. Bütün çubuklarımı alacağım, merdiven yapacağım. Şöyle. 18 tane merdiven yapabiliyormuşuz. Hadi hadi yallah.
Allah
Hayatta kalmam için. Neyse.
Aa,
Şu anda üstümde altın zırh var. Yani vursalar bile. Dur bir saniye, daha fazla merdiven yapabiliyorum. Vurmuyor.
Kara dünyada.
Yok lan, bir çubuk daha lazım bize.
Eğer şimdi şuradan atlarsam biz ağacı kırabiliriz. Odunumuz olabilir. Ama buna zaman yetmez.
Karakterim böyle oldu.
Yani ne olur biliyor musunuz? Şimdi ama zamanımız yetmez. Yani sabaha kadar bekleyeceğiz. Sabah ise creeper'lar var. Yüzerek kaçsak ya. Yok lan, telefonum kasar. Şimdi yüzersek eğer, tamam yüzmek iyi ama şimdi benim telefonum da ısındı. Yani eğer bilgisayardan olursa kasma sebebi olmaz ama bilgisayardan oynamayı bilmiyorum.
Rokete bineceğim.
Yani şimdi benim altın zırhımı göründüğüne bakmayın. Şimdi ben şunu yesem bile yandık. Yani taşlardan birazını alsam, fırın yapsam da şimdi nasıl görünüyorum? Yakışıklı mıyım ya? Dur, zırhımı da çıkartıp göstereyim. Şimdi nasılım? Şşt, abone olun. Abone olmayanları döverim. Tamam mı? Abone olmazsanız sizi döverim ha. Keşke kendine vurma da olsaydı. O sırada ben kendime vurardım. Şu düzelirdi. <laughs> Arkadaşlar kendime vurmayacağım çünkü kendime eğer vurdurtursam bu sevdiğim eşyalar gider. Şimdi tamamen altın set olacağım ve de o canavarların ağzını burnunu kıracağız lan. Benimle var mısınız yok musunuz? Yoksanız hadi videodan çıkın. Ama like atın. Like atın. Eğer varsanız ise like atıp abone olun. Evet. Evet şu anda size diyorum. Yani eğer yaparsanız çok iyi bir şey kazanırsınız.
Şimdi sabaha kadar bekleyeceğiz. Güzel var olduğunuz için teşekkür ederim. Ama olmayanları döveceğiz. Evet, bu kılıçla. Bu tahta kılıçla.
Oha ya.
Arkadaşlar bunu da dövmeyeceğiz. Tabii ki de Roblox'taki takipçilerimizi döveceğiz. Şimdi benim bazı takipçilerim var da. <laughs> Evet. Şimdi o iskelet, creeper, iskeletleri, örümcekler, zombi, enderman, bu blaze'lerden sonra ne geliyordu ya? Hah, Ender ejderhası, ghastlar. Sonra da ise ben size anlattım. Şimdi bu videonun da sona gelelim çünkü 16 dakika bize göre kötü. Yani diğerinde yaparız, şaka şaka. Ama biz Minecraft, Roblox, Brawl Stars, Among Us kanalıyız. O kadar da gelmeyin lan. Şöyle baksak. Allah! Kılıç düştü. Şimdi sıçtı. Evet, düzelsin bari avantaj. Ve öleceğim. Öldük. Şimdi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.